Yemek yiyorsunuz. Tabağınızda kıl çıktı. Tabağınızda kıl çıktı diye tenceredeki yemeği döker miyiz? Kimi diyecek ki dökeriz, kimi diyecek dökmeyiz. Bizler maalesef ki ne yapıyoruz biliyor musunuz? Tabağımızda çıkan kıldan dolayı tenceredeki yemeği döküyoruz. Yani hayatımızın içerisinde ufak bir olumsuzluk oluyor. Bunu alıyoruz, ne yapıyoruz? Güne yayıyoruz. Benim annem kırk iki sene önce evlenmiş kayınvalidesi ve eltisiyle bir arada oturmuşlar bir yıl. Biz o bir yılı kırk bir sene gündüzleri dinledik. Annem o bir yılı kırk bir yıl boyunca yaşarken bugününü hiç yaşayamadı. Kendisi yaşayamadığı gibi bize de yaşatmadı, eşine de yaşatmadı. Çünkü orada kaldı. Bir on beş dakika öncesinde ben gidip söylemiş olduğum bir sözü, yapmış olduğum bir hareketi düzeltebilir miyim? Gidemem bak. İstediğim kadar geri gideyim. Yapamam, olmaz, bitti bak, o on beş dakika öncesinde kaldı. O orada yaşandı. Ama ben oradan öğrendiklerimle bugün daha emin adımlar atabilirim. Bugün insanlara ne kadar mesafe koyacağımı, orada edinmiş olduğum tecrübelerle o insanlarla nasıl ilişkiler kuracağımı, neye evet diyeceğimi, neye hayır diyeceğimi oradaki öğrendiklerimle bugüne ders çıkartabilirim. Ama orada yaşadıklarımla orada